Nobita! Acele et, bekliyorum.
Tamam anne, geliyorum.
İçeri gel, kapıyı kapat ve otur.
Tamam. Hadi ama gülümse biraz anne. Hayat üzülmeyecek kadar kısa. Mutlu olmak için her anın tadını çıkarmalısın.
Öğretmenin bana bugün her şeyi anlattı. Beni gerçekten çok utandırdın. Nobita, artık kendine gel. Nesin sen, aptal bir çocuk mu?
Aa, olamaz.
Ev ödevlerini unutuyorsun, sınavlardan zayıf alıyorsun ve sınıfta uyuyorsun.
Hmm. Hmm, bütün bunlar Nobita'nın suçu.
Öğrenci olarak sorumluluklarını bilmek zorundasın.
Ama yarım saatten uzun bir süredir onu azarlıyorum.
Ama aklın hep bir karış havada.
Onun için üzülüyorum.
Nobita, dayanamıyorum artık, kendine gel.
Şapşallık saati bombası. Hmm. Hmm. Hoy, hoy. Hmm. Hmm.
Ama buraya kadar. Bundan sonra her istediğini yapmak yok. Çizgi roman okumak yok. Her gün matematik çalışacaksın, problem çözeceksin, dil bilgisi çalışacaksın.
Tamam, şimdi saati üç dakikaya kuralım.
Ve bütün ev ödevlerini eksiksiz yapacaksın.
Hı.
Boş zamanlarında kitap okuyacaksın.
Hoş. Hoş.
Yeter artık Nobita, kendine gel. Yeter artık. Sorumluluklarını bilmeni istiyorum. Yeter artık Nobita, kendine gel. Yeter, dayanamıyorum artık. Aa, aa, aa. Aa. Bana bak. Ben çok komiyim. Çok komiyim. Oh.
Anne, bu gerçekten komikti.
Ah, şimdilik bu kadar yeter. Sonra yine konuşuruz.
Hı. Hı. İşe yaradı. Sonunda seni azarlamaktan vazgeçtim.